Merhabalar Seda Hanım.
Merhabalar Volkan Bey.
Şimdi biz lahana ile alakalı, yerel üreticilerle alakalı sizinle istişare ettik. Siz de bu prosedürleri, satın alma standartlarını oluşturarak bize ürün temin ettiniz. Biz yerel üreticiye destek amaçlı bir proje yönetiyoruz ve onları destekleyecek şekilde bir üretim ve imalat yapıyoruz. Siz de bu standartları sağlayıp bize ürün temin ettiniz. Bu standartları biz size verdiğimiz zaman bunu yerel üreticilere nasıl anlatabildiniz, nasıl sağlayabildiniz? Bunlardan biraz bize bahsedebilir misiniz?
Tabii. Siz bana o prosedürün yazılı olduğu kağıdı gönderdikten sonra ben ulaşabildiğim üreticiye, benim onu aşkın kara lahana aldığım kooperatif dışında ilçede üretim yapan kadınlar vardı. Ben toplayabildiklerimi bir araya topladım. Onlara teker teker bunlardan bahsettim. Toplayamadıklarımı da kara lahana almaya gitmeden bir önceki gün işte şöyle kara lahana istiyorum, şu boyutlarda, sarmalık aynı ayrı, çorbalık ayrı boyutta. Bunların hepsini teker teker onlara bahsettim. Zaten kara lahanayı almaya başladıktan sonra bir hafta, 2 hafta, 3 hafta sonra yavaş yavaş o oturmaya başladı kadınlarda. Kadınlara da benim söylediğim kesinlikle sert kara lahana olmasın. Çünkü çorbada pişmiyor. Sarmada özellikle hiç pişmiyor. Özellikle kalın damarlı olmasın dedim. Kadınlar da bu noktada beni anladılar. Yani ben zaten size vermeden önce kooperatif olarak tekrar onları bir tasnifledim.
Evet.
Biz böyle başladık hikayeye. Yani güzel de başladık. Sonrasında bizim Güney Kadın Kooperatif olarak bir sera projemiz var.
Hı hı.
Orada biz ürün kalitesini daha da artırmayı hedefliyoruz. Kara lahana alımını durdurduk. Durdurma sebebimiz de şu. Çünkü bu aylarda nemin ve yağmurun çok fazla olduğu bir dönem. Kara lahananın kalitesini aşağıya çekiyor. Yağmur yağdığı için kara lahanada gördüğünüz gibi şöyle delikler oluşuyor. Kara lahana çok sert oluyor.
Hı hı.
Bizim burada en kaliteli lahanayı aldığımız dönem kış ayı. Çünkü yazın güneşle vurunca kara lahanayı mesela sabah güneşte toplarsanız kara lahana çok sertleşiyor.
Evet.
Yani bunun için serin bir alan bulmak gerekiyor. Güneş kara lahanayı da birazcık o verimini düşürdüğü için bizim burada en kaliteli kara lahana dönemi dediğimiz kış ayları. Özellikle de o kara lahanayı kar yağınca, o kar suyunu çekince kara lahana daha da lezzetli oluyor. Biz de bu noktada aslında en ciddi oranda üretim planlama, yani üretimi planladığımız dönem kış ayı. Yani Eylül ayından sonraki aylar. Tekrar kadınlarla bir araya geleceğiz. Tekrar üretim kapasitemizi belirleyeceğiz.
Hı hı.
Ne kadar üretebiliriz, ne kadar verebiliriz, nasıl kaliteli ve verim alabiliriz diye tekrar onlarla bir istişare halinde olacağız ve tekrar size kara lahana vermeye devam edeceğiz.
Evet. Bizim lahana çorbasında kullandığımız belli bir ebat var ve sarmada kullandığımız belli ölçülerimiz var. Bunları biz dönemsel olarak sizlere iletmiştik ve siz de bunları dönemsel olarak bize temin etme durumunuz oldu.
Evet.
Bu noktada biz yerel üreticilerle çok fazla istişare ettik. Çünkü destek vermek istiyoruz. Bunları
Evet, sağ olun.
herhangi bir tarla kurmuş değil de yerelde ailesine gelir sağlayabilecek, ailelere fayda sağlayabilecek, özellikle Karadeniz bölgesindeki ailelere fayda sağlayabilecek bir proje yönetiyorduk. Bu projede bize destek verdiniz. Ürüne ulaşarak. Çünkü çok fazla araştırdık ve bu bölgedeki o standartları sağlayabilme, bizim söylediğimiz standartları oluşturabilme çok mümkün değil. Çünkü kaliteli ürüne çok rahat ulaşamıyorsunuz. Siz de bahsettiniz, şu anda aydan dolayı Lahananın kart olduğu, sert olduğu ve ne çorbalıkta ne de sarmalıkta kullanabileceğimiz bir aydayız. Ama siz bunları şimdi bizim söylemiş olduğumuz sarmalık ayı gelecek ve çorbalık dediğimiz kar suyu görmüş zaman gelecek.
Evet.
Bunların tarihleriyle alakalı ufak bir bilgi verebilir misiniz bize?
Tabii zaten şu an biz kara lahananın tohumunu ektik ve biz şu an onun fidan olmasını bekliyoruz. Kara lahanaları biz Eylül ayından sonra tekrar almaya başlayacağız. Aldığımız kara lahanaları da sizinle buluşturacağız.
Evet. Sarmalıkta mesela çok yakın zamanda sizden sarmalık temin ettik.
Hı hı.
Bu standartlardan da, prosedürlerden de, sevkiyatlardan da bize bahsedebilir misiniz?
Tabii yani bizde o prosedürde yazan kara lahana sarmak. Yani bize çorbalığın boyutunun çok bir önemi olmadığını söylemiştiniz. Ama sarmalıkta
Orada boyutu yok, önemseyelim. Daha büyük olabilir ama sarmalık da ha, taze.
ama yani lahana da boyutu büyük olabiliyor ama sarmalıkta boyutunun bir önemi yok.
Ha, evet. Evet. Evet.
Yani çorbada bir önemi yok.
Aha, evet.
Sarmada belli bir ölçüsü var. İşte biz de onları dedim ya, ben aslında kadınlara şunu söyledim Volkan Bey.
Hı hı.
Evde nasıl sarma yapıyorsanız, evde nasıl kara lahana çorbası yapıyorsanız, sonuçta siz de bu yörenin insanısınız ve hani biliyorsunuz hangisinden çorba olur, hangisinden sarma olur.
Evet.
Bu kalitesi, bunun bir tık daha üstünü düşünerek evinize yani bir misafir geliyor ve onu önemseyerek aslında bana bu kara lahanayı vermeniz gerektiğini söyledim.
Evet.
Ki kadınlar da öyle oldu. Araya bir iki tane karıştı ama biz onları teker teker seçtik yine kadın kooperatifi olarak. Tasnifledik. Sarmalıkları ayrı, çorbalıkları ayrı koyduk. Kasalar halinde. Nemli kalabilecek bir ortama da getirdik biz onları 12 saat boyunca. Sonra zaten sabahları da size teslim ettik kara lahanalarımızı.
Evet, aslında bizim sizin de söylemiş olduğunuz gibi biz aslında misafirlerimize sunmak adına böyle bir üretim yapıyoruz.
<laughs> Evet.
Siz de doğru bir şekilde iletişim kurmuşsunuz ve o yüzden doğru noktaya ulaştık. Çok teşekkürler Seda Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.